Melisa'nın yediği haltlar ne?
Bu maraz karı senin kardeşine aşık Hüseyin'cim. O yüzden devreye abisinin torpilini sokmuş, Kerim'i İngiltere'ye göndermek için. Aklı sıra Kerim'i Hülya'dan uzaklaştıracak.
Torpil mi yaptırmışlar?
Benim oğlumun torpile morpile ihtiyacı yok. Yalandır o.
Bizzat ben öğrendim valide hanım. Hastaneye gitmem lazım benim acil. Hüseyin, Kerim bul getir.
Dur bekle, ben de geleceğim. Aysel hemen bebek için hazırladığımız çantayı getiriver. Bu zıbınları falan hadi hadi.
Tamam Süheyla Hanım.
Ben de geleceğim, altın takacağım.
Ya. Yavaş, yavaş, yavaş. Siz hiçbir yere gitmiyorsunuz. Çünkü siz neyi, ne zaman, nerede söyleyeceğinizi bilmiyorsunuz. O yüzden ilk önce biz gideceğiz, ortalığı toparlayacağız. Sonra siz geleceksiniz.
Bir dakika, bir dakika. Benim torunumu kimse görmeme mani olamaz.
Ya daha 2 dakika önce ben bu kıza nasıl gelinim diyeceğim diyordun. Şimdi bakıyorum da bebeği duyunca bir anda yumuşadın Süliş. Bekleyeceksin yarına kadar.
Sen bu gece çok konuşmaya başladın bakıyorum ha.
Şöyle. Ya niye şimdi hepimiz koştura koştura kızın tepesine toplanıyoruz? Önce bir kocası gitsin. Madem buradaymış bulsunlar Kerim'i, götürsünler ondan sonra. Geç, haydi geç.
Bana bak.
Ne?
Biz torun başların kızı mı aşık olmuş bizim oğlana?
Abla, bak daha duyduklarımı sindiremedim. Kalbini kırarım. Geç, geç, geç şuraya. Tövbe yarabbi ya Resulallah.
Oh.
Her şeyini kafede bırakıp çıkmış. Öyle olduğuna göre bizimkinin kafası bayağı iyi. Fazla uzaklaşmış olamaz. Oralarda bir yerde sızıp kalmıştır.
Hava çok soğuk. Bir an önce bulmamız lazım.
Doğru söylüyorsun Atıf abi. Ne demiş atasözü? Kaybı kaybolduğu yerden aramaya başla. Hadi fırla.
Arkadaşların nerede senin? Yalnız mısın? O zaman bana arkadaşlık edersin ha? Burası senin evin mi? Biraz kalabilir miyim burada? Biraz kötüyüm de fazla kaçırdım galiba. Yok böyle uyanık olmuyor böyle. Uyumam lazım benim.
Sen nasıl olsa nöbettesin değil mi? Sonra bakarız. Ben şu an konuşmayı bilmeyen biriyle konuşuyorum, farkındayım. Ama bunu sonra konuşuruz. Sizin hiç böyle dertleriniz yok değil mi? Hiç böyle kafa karışıklıkları yok. Çok şanslısın. Yok. Bana bak. Benden sana bir tavsiye. Sakın kafan bozukken içme. Bir de Hülya'dan uzak dur. Uzak dur.
Kapı açılıyor. Doors open. Kapı kapanıyor. Doors closing. Hazer Bey. Amanın bu ne ya? Adam yıkılıyor vallahi.
Selamlar.
Merhaba, ben Zeynep Namıkoğlu. Eski Cevher. Hülya'nın da ekseltisi oluyorum.
Çok memnun oldum. Ben sizi tanıyorum. Çocuklarımız aynı yuvaya gidiyor. Siz Hüseyin Cevher'in eşisiniz. Aa, pardon, eski eşi.
<laughs> Aman Hazer Beyciğim. Kim kimin eski eşi değil ki bu aralar. <laughs>
Buyurun oturun.
Ah, teşekkürler.
Hülya Hanım da hala doğumda. Ben de bekliyorum.
Bir haber var mı? Bir bilgi falan verdiler mi?
Henüz daha bir bilgi vermediler. Şey de buradaydı. Hülya Hanım'ın ilginç bir arkadaşı. Kahve almaya gitti. Anlamadığım bir sebeple bana biraz tavırlı.
Mahir'dir. O biraz şeydir. Neyse uzun hikaye. Biz torpil meselesini öğrendik de sıkıldık biraz.
Evet. Bebek de tahminimce o yüzden yola çıktı. Bakın gerçekten çok özür dilerim. Bütün bunlara istemeden sebep oldum. Melisa bana tamamen farklı aktardı meseleyi.
Tahmin ederim. Bizim Kerim de sağ olsun kızlar üzerinde böyle bir etkisi var. Kaç yıldır neler çekiyoruz, bu ilk değil ki.
İnşallah kardeşim aralarında geri dönülmez bir soruna yol açmamıştır.
Ay dertleri bir değil. Birden fazla dert var. <laughs> Ama Hazer Beyciğim bu bebek kesin bütün dertleri hepsini yola sokmak için çıktı bu gece yola eminim. Artık bebeğe de fenalık geldi. Çıkayım dedi, geleyim dedi. Gelsin.
Hastaneler sıcak.
Nasıldı durumu çıkarken?
Yani pek iyi değildi. Çıkmadan biraz daha içti. Hava alıp döner diye düşündüm ama bavulum sizde kalsın demiş bizim garsona. Sonradan duyunca canım sıkıldı. Bir an önce bulsanız iyi olur. Hava çok kötü. Malum soğuğu da hissetmezler içince.
Zeynep ne yaptın? Hastaneye vardın mı? Hülya'nın durumu nasıl?
Geldim geldim. Hazar Bey'le bekliyoruz Hülya'yı ameliyathane kapısında. Sağ olsun beyefendi tam zamanında yetiştirmiş. Siz ne yaptınız, bulabildiniz mi Kerim'i?
Yok, hala bulamadık. Doğum olursa bana haber ver hemen, olur mu?
Tamam canım. Kerim bulunca haber ver.
Tamam.
Yardım edebileceğim bir konu var mı? Kerim Bey için polisi aramak falan gerekiyorsa.
Anladık ki, anladık. King'sin, büyük adamsın, her şeyi çözebiliyorsun. Onu anladık. Ama ben sana bir şey diyeyim. Bak bence bunların aileyi de çok böyle şey yapma, küçük görme. Onlar da sen ne düşünüyorsun, ne yapabiliyorsun? Onlar emin ol bu kafalarında onu düşünmüşlerdir.
Ben iyi niyetimle söylemiştim.
Ben de iyi niyetliyim.
Mahir, dostum hiç merhaba demiyorsun. Ne haber?
İyi.
Hepimiz gergin bir gece geçirdik değil mi? Hem beyefendi anlattı bana. Bu durumda kötü bir niyeti yok. Kız kardeşi söz konusu yani. Hem hasta kız biliyorsun, uzatma Mahir.
Sen de bir uzatma. Bir dur. Ne oldu ya şeyde? O partide böyle Hülya böyle şey olmuş. Ne oldu orada?
Hülya Hanım önce sakin geldi partiye. Kerim Bey'in omzuna başını yasladı. Bana teşekkür etti. Kerim Bey'e yaptığım torpile. Nasıl minnettarlarmış bana. Nasıl rüyalarını gerçekleştirmişim. Nasıl büyük bir fırsatmış falan.
Of, tek bir kurşunla topunuzu bitirmiş.
Kendimi Kerim Bey'in yerine koyuyorum. Nasıl hissetmiştir kim bilir. Düşünmek bile istemiyorum.
Sen eğlenmişsin ya partide. Bayağı eğlenmişsin. Bunlar olmuş falan sen bir hoşuna gitmiş. Ama ben sana bir şey diyeyim.
Hülya senin bunu yaptığını biliyor. Hülya şimdi içeride. Ama çıkacak. Ben olsam o kadar kendimi coşmacı yapmazdım.
Ben bir kahve alayım.
Mahir, adamın ne suçu var ya?
Adamın suçu şu. Adam var. Bu benim için. Bu benim için gayet bir suç. Bu adama bakıyorum, adam gayet var. Niye var ya? Görüyorsun değil mi? Görüyorsun. O Hülya'yı konuşurken nasıl böyle kafası ona kalıyor. Öyle bir kalıyor, böyle bir onu anladım ben. O Hülya'yı görmüş. O Hülya bir kafasında kalmış bunun. O bir böyle ağzı bir akıyor Hülya'dan konuşunca. Ya bu... Ya bu Kerim nerede ya? Bu Kerim nerede ya? Bak ben deliririm, sinirlerim bozuluyor ha.
Ya Mahir relax. Relax Mahir. Aa, Kerim de zaten şu an allak bullaktır ya, atarlıdır. Kötüdür yani, sinirleri bozuktur çocuğun. Kendini şey hissediyordur, kızgın hissediyordur.
Ay paşam ya. Kendini kızgın mı şey yapıyordur o? O doğru ya. O böyle kızgın kızgın açmıştır kompüterini. Fil bebeğe bakıyordur. O bir kızgın kız. Door is open, door is open. Ben hayatımda bu kadar çok konuşan asansör görmedim. Böyle asansör mü olur? He? Flughafen'da bile böyle anons verilmiyor. Ya her şeye haber veriyor. Door is open, door is unused, door is open. Burası hastane. Sessiz olmak lazım. Ama en çok asansör konuşuyor. Sevgilim olsa boşarım.
Hey.